Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben bugün bir olay anlatacağım. Bugün saç ekimimin dördüncü günü. Zaten bir ikinci videoda anlatmıştım o direkt o düşünce, saç ekimi düşüncesi ilk ne zaman başladı ve saç ekimi aşamasını bir önceki videolarda anlattım. Bugünkü anlatacağım video ise saç ekimi sonrası oluşan gelişmeler, cereyan eden olaylar. Velhasıl ben e, direkt e, saç ekiminin üçüncü günü şeye gittim. E, yolda e, ben sordum, bizim saç ekimi merkezini aradım. Dedim ki ben yarın oraya geleceğim, nasıl geleyim falan. Siz beni yoldan alacak mısınız? Dedi biz şu anda bizim öyle bir talebimiz yok. Daha önce oluşturmamışız. Siz gelecek misiniz? Evet dedim. Dedi isterseniz gelmenize de gerek yok. Evde de yıkayabilirsiniz falan. O masajı falan, o losyoyu, şampuanı evdeyse orada yapabilirsiniz. Dedim ben zaten onları almadım. Vermediler bana. Dolayısıyla oraya zaten geleceğim onları almak için. Tamam dedi. Velhasıl sağ olsun oradaki beyefendi direkt o işi ayarladı. Aracı falan yarın gideceğim. Dedi ki gideceğin tarihi, biletin saatini söyle bana. Tam orada ineceğin saati biz orada bulunalım. Tamam dedim. Ben direkt bilet, vapur bileti aldım. Saat on bir. İneceğim saat tam on bir. Beyefendiye attım ve baktım on dakika sonra bir mesaj geldi. Dedi ki yarın sizi on üçte alacağız. iki saat fark var. Ben tekrardan döndüm ona, dedim ki hal mesele böyle, iki saat fark var, ne yapacağız? Dedi bir yanlışlık olmuş. Tekrardan güncelleme yaptı on bir gibi, dedi biz seni alacağız. Tamam dedim. Sabah oldu, ben gittim orada vapurla beraber gittim. Orada inmeden on dakika önce adam gelmişti. Beni bekledi orada on dakika. Özür diledim. Dedi ki vapurun gecikmesinden kaynaklı bir sorun oldu. Tamam dedi. Velhasıl oraya gittik. Direkt içeri girer girmez şey yıkama falan başlatıldı. Onları konuşmuştuk zaten. Bir önceki videoda da bu anlattığım şeyler zaten anlatmıştım. Ondan dolayı hızlı geçiyorum. E, o yıkamayı falan yaptıktan sonra şey bandajı açtım. Baktım kafam bir şişmiş yani. E, yıkamayı falan yaptık. Öylece eve geldim. O şişik kafayla eve geldim. E, buraya gelene kadar baktım kafam zaten bayağı daha da bir şişkinlik oluşmuştu. O ödem falan bayağı bir aşağı doğru kaymaya başladı. O zamana kadar herhangi bir ağrı sızı yoktu. O zamana kadar çok iyi geçti. O geldiğim nokta o gün mesela akşam üzeri baktım şu donör tarafındaki donör tarafı var ya, o saç alınan yerler baya bir sızı başladı. Dedim herhalde yenidir. Ee, bu yenidir, bir iki saate geçer diye düşündüm. Velhasıl akşama kadar baktım geçmiyor. Öyle git yana gel yana falan ilaç aldım. Ağrı kesici aldım. Ee, baktım biraz geçti de ondan sonra o diğer ilaçlarımı aldım. Ödemler bayağı bir şişmişti. İkinci, üçüncü günün akşamına kadar.
<clears throat> Yatağa geçtim. <clears throat> Bir baktım gece yarısı baya bir ağrı, sızı, yatamıyorum. Yani sürekli kalkıyorum. Yani ancak bir iki saat, üç saat yatabildim. E, kafam da şişmişti baya bir. Dördüncü güne baktım, saat dört gibi uyandım. Sabah namazını kıldım. Kalktım, baktım kafam baya bir şişmiş. Daha da şişmiş. Neredeyse patlama noktasına gelmiş. Ondan korkmuyorum. O gideceğinden eminim. Ancak sızı var, ağrı var. Oradan e, ben şey yapamadım. O bende daha fazlaydı. Arkadaşımda mesela öyle bir sorun yoktu. Ben onu aradım. Dedim hal mesele böyle. Bir sızı falan var. E, ne yapalım falan. Sende var mıydı? Dedi bende yok. E, ben herhalde sende var. Senden kaynaklı bir sorun. Demek ki bazı insanlardan kaynaklı sorunlar o sızı oluyor. Bazılarından da olmuyor. Bende şu anda var. Dördüncü, işte dördüncü güne uyandım. Pardon, evet, dördüncü güne uyandım. Bugün benim beşinci günüm. He, baktım sızı devam ediyor. Bayağı bir sızı var yani. Yani bayağı bir ağrısı sızısı var. Şu anda e, ilk o günde akşama kadar baktım kafam bayağı şişik. E, ne yapacağım, ne yapacağım diye düşündüm. İlaç alıyorum, olmuyor. Sağa gidiyorum, olmuyor. Yıkama yaptım tekrardan. Çünkü artık kendim yıkadım. Oraya gittim ya. O şampuanı falan verdiler. O yıkamayı ben kendim yaptım. Ee, akşama kadar ara ara kesik kesik sızı başı böyle bir anda kriz gibi geliyor. Tekrardan bir yavaşlama oluyor, sakinleşme oluyor. Herhalde aldığım ilaçlardan kaynaklı mı bilmiyorum. Başka nedenlerden kaynaklı mı? Velhasıl akşama kadar o dün beni baya bir yordu yani. Ee, dün işte dedim her bir yatağa geçeyim. Saat on bir gibi dedim yatağa geçeyim bakalım nasıl olacak. Yatağa geçtim. Bir falan telefonla uğraşmaya başladım. Bir ara sakinleşti, uyuyakalmış. Bir baktım gece yarısı bir anda tekrardan kriz şeklinde başladı. iki gibi, üç gibi. Yani tahmin edersem orada bir iki saat uyudum. Kalktım, bir daha namaz kıldım. Sabah namazı zannedersem girmişti. Geç de yattım çünkü. Ancak onun, ondan kaynaklı iki saat. E, sabah namazını kıldıktan sonra bir daha yatamadım. Ta saat yedi sekize kadar o baş ağrısıyla uğraşmaya çalıştım. Onda yani onu gidermek için telefonla falan uğraşıyordum. Gitmedi. Saat baktım sekiz gibi bir anda yine içim geçmiş, uyumuşum. dokuz gibi uyandım. Baya bir başım ağrıyor. Baya bir başım ağrıyordu. Ha bugün yani bugünü kastediyorum. En son bir ilaç aldım falan, biraz sakinleşti. Ee, baktım tekrardan kahvaltıdan sonra tekrardan başladı. Ben e, şey mesaj attım. E, oradaki benim benimle ilgilenen Şahin Bey'le me, Sayın Şahin Bey'e mesaj attım. Dedim hal mesele böyle. Bu nedir? Sürekli bir sızı var. Dedi ki şu ilacı al. Bir tane krem ismi söyledi. Sağ olsun hanım dedi ben gidip alacağım. Hanım gitti aldı geldi.
Biraz böyle sürdüm. iki üç saat yani bayağı etkili oldu. Gittim uyudum o esnada. Dedim fırsat bu fırsat, uyuyayım bari. Uykudan kaynaklı bazı sorunlar da bu sefer başlamasın. Gittim uyudum, kalktım geldim, bir baktım bir daha başladı. Allah Allah, yani bugün yani bu iki gündür bayağı bir beni yani yıprattı bu baş ağrısı. Bu baş ağrısı donör bölgesindeki oluşan ağrı olmasa çok güzel geçti. Ancak şu anda devam ediyor. Ben internetten yorumlara falan baktım. Bazı insanlarda iki gün sürüyormuş. Bazılarında dört gün, bazılarından beş gün kaynaklı sürüyormuş. Şu anda saç ekimim böyle benim. Ee, yani şu benim zaten saçlar arka kısımda seyrek olduğundan dolayı ve sakaldan da biraz aldı. Şurada beş yüz elli tane e, grift aldılar. Şuradan da üç bin yüz tane grift aldılar. Dolayısıyla üç bin altı yüz elli şu kadar, şuraya kadar yetti. Ancak benim saçlarım şu araya, arkaya kadar gitmiş. Oraya kadar ekilmesi lazım. Ancak yetmedi. Ben de ondan kaynaklı dedim bir ikinci seans o planını kurguladım, kurdum. Ee, onlarla anlaştım. Tabi dediler bu tarihte yedi sekiz ay geçmesi lazım. Tamam dedim. Ancak bu iki gündür oluşan bu ağrı sızıdan kaynaklı acaba yaptırayım mı yaptırmayayım mı diye şu anda tereddütteyim. Çünkü hala gitmedi yani bayağı bir kafam ağrıyor, başım ağrıyor. Bu sızı nasıl olacak bilmiyorum. Hala bir krem, bir ağrı kesici alıyorum. Sürekli alsam olmaz, almasam da olmaz. Şu anda yerimde dura-, duramıyorum. O kadar bir sıkıntı, ağrı var yani. Bu ne zaman bitecek o da belli değil. E, bu kesinlikle doktordan, hastaneden kaynaklı bir sorun değil. Hastane gayet iyi bir hastane. Doktorlar gayet nezih, güzel, iyi doktorlar, kaliteli doktorlar. O benimle ilgilenen beyefendi de Şahin Bey çok iyi bir insan, nezaketli bir insan. Sürekli arayıp soruyor. Bu benim herhalde bünyemle alakalı bir durum. Çünkü bazı insanlarda bu sorun çıkmıyor ortaya. Benden kaynaklı bir durumdan dolayı bu ağrı ortaya çıktı. Şöyle şurası, şurası şöyle ağrıyor, şurası. Şurada bak sakal altından da alınmış ancak öyle bir ağrı yok. Şu anda yok. Sadece şurası ağrıyor. Onun ben ne yaptım? Şimdi ilacı işte baktım o da etki etmedi. Gittim buz. Dedim böyle bir süreyim. Sorduktan sonra tamam dedi Şahin Bey. İstersen bir dene dedi. Şöyle aldım o buz e, şey var onların. İsmini tam hatırlamıyorum. Şöyle bir bezin içinde şöyle dokundura yavaş yavaş dokundurdum. Bir şok etkisi oldu ancak yine de geçmedi. Şu anda onu aşmaya çalışıyorum. Bakalım inşallah bir iki gün içinde geçerse e, çok iyi olacak. Yoksa baya bir beni terletecek. E, yani baya bir yordu bir iki gündür.
Harbiden o tadı alamadım yani. O saç ekimi, yani ben bunu hayal edemiyordum. Yaptım en sonunda. Ancak o ağrının verdiği tesir nedeniyle bir türlü o tadı çıkaramadım. İnşallah geçer, dua edin. İnşallah hem kaliteli olur hem geçer. E, bu klinik İstanbul'daki Klinik Eksper çok kaliteli bir yer. E, tavsiye ederim. Yani bu ağrıdan kaynaklı sorun onlardan değil. Sorun bende. E, bu videom bu kadar. İnşallah önümüzdeki günlerde tekrardan video çekeceğim. İnşallah oradaki videoda ağrısız sızısız bir şekilde onları çekeceğim. Diyeceğim ki elhamdülillah geçti. Ve şu anda durumum iyidir. Şu anda saçlarım da yavaş yavaş çıktı. Bu yıkama, bu kabukları atma o seansı da yapacağım. İnşallah o zamana kadar bu ağrı geçer. Selametle. Kendinize iyi bakın.